Dayı!
Bana hesap sormaya mı geldin Ertuğrul?
Bir zamanlar tanıdığım yiğit dayım nerededir diye merak ettim.
Ertuğrul, sözlerine dikkat et.
Bana gücün yetmediği için mi Alp'imi infaz etmek istersin dayı? Tuğtekin'in akılsız işlerini benim yiğit Alp'imin kanlı kefeniyle mi örteceksin?
Ertuğrul!
Benim tanıdığım, sevdiğim yiğit dayım böyle bir işe kalkışmayacak kadar şereflidir. Kulak kabartıp itimat ettiğin insanlara dikkat et.
İçindeki öfkeyle hepimizi nasıl bir uçuruma sürüklediğini fark et artık. İki obaya da yaptıklarına bir bak. Hiçbir vicdanın yok senin.
Bu infazı durdur dayı. Abdurrahman masumdur. Bana olan öfkenle elini yiğit bir alpin kanına bulama. Yoksa alplerimin gözünde hiçbir itibarın kalmaz.
Toyun kararına uyulacak. Abdurrahman infaz edilecek. Bana başka çıkar yol bırakmadın Ertuğrul. Belki bundan gayrı haddini bilirsin.
Ne vakit bu kadar düşüncesiz, bu kadar acımasız oldun sen? Yoksa başka hesaplar içinde misin? Eğer öyleyse gün gelir o hesapları ortaya çıkarırım dayı. Hala vaktin varken bu infaza son ver dayı.
Ertuğrul! Çık git buradan. Bana ikimizin de pişman olacağı şeyler yaptırma. Çık git! Hemen!